Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Duy Beni'nin sevilen oyuncusu Rabia Soytürk ve Caner Topçu'nun ve tabi diğer oyuncularımızın setten gelen yepyeni kamera arkası paylaşımlarını yayınlıyoruz. Dizi herkes tarafından büyük bir zevkle izleniyor. Perşembe akşamlarına damga vuran dizi gitgide reytinglerinde düşüş yaşıyor. Tabii ki yeni sezon dizilerin başlaması da bu konuda en çok etkili olan durum. Tabii eğer sizler de dizimizin finalini istemiyorsanız dizimizi Star TV ekranlarından izlemelisiniz. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Eğer bu tarz videolardan memnunsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.